Arkadaşlar herkese merhabalar. Arkadaşlar havalar e, bu konuyla gerçekten başlamak istiyorum. Şirin'in kuyruğuyla da ikisi bir arada gitsin artık. Annem dur dur annem dur. Arkadaşlar havalar cidden ne kadar sıcak ya. O kadar sıcak ki inanın evlerde durulmuyor. Bir de benim oturduğum ev böyle en üst kat. Gerçekten o kadar sıcak ki ya adım atıyorsun. Hakikaten yüzünde yani böyle ya bildiğin e, sular akıyor. Hakikaten sular akıyor. O kadar sıcak ki. Şirin de ne yapsın? Şirin de kendini atmış balkona. Balkona atsa ne olur ki? Camın her bir tarafından güneş alıyor. İnanılmaz derecede güneş alıyor. Kızım sen sözde serinliyor musun burada? Yani senin serinlemenden ne olur? Gerçi yerler şey ya, kalebodur ya. Onlar e, serin oluyorlar gerçekten. Ama e, arkadaşlar e, hava hakikaten insanlar bence gerekmedikçe dışarıya çıkmasınlar. Hakikaten ben öyle yapıyorum. Çünkü ciddi anlamda çok sıcak. Yani e, hatta sıcakların biraz daha yükselmesini e, sanırım bekleniyor. Herhalde ellileri görecek deniliyor ama bizim insanlarımız elli derece sıcaklığa da alışkın bir toplum değil açıkçası. Hani otuzlu otuz beşli derecelere falan evet alışkın ama ellili kırk beş ellili derecelere e, alışkın bir toplum biz değiliz. E, gerçekten yaşlıların hakikaten dışarıya çıkmaması lazım. Çünkü K O A hastaları mesela solunum yolu rahatsızlığı olan insanlar, hakikaten o insanlara bu hava cidden çok kötü. E, çünkü nefes alamıyorsun. E, nefes alamadığında ne olacak? E, sıkıntı yaratır zaten vücut. E, ya Allah muhafaza kalp krizi geçirebilir. O yüzden bence e, yaşlı insanlarımız gerçekten bu sıcakta dışarıya e, çıkmamaya çalışsınlar. Hiç gerek yok, otursunlar vallahi evlerinde, yani hiç gereksiz, inanılmaz derecede bir sıcak ya. İstokozu koysan istokoz gerçekten pişer yani <laughs> bu sıcakta. Ha cidden o kadar. Bir de ben de buz gibi, şimdi ben de öyleyim. Buz gibi bir suya alışkın değilim. Şirin kızım bir dur da sen de. Bir duy kız, duy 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 bir duy. Ben de mesela böyle soğuk su içmeye alışkın değilim. Geçenlerde buz gibi bir su içtim çünkü o kadar sıcak ki gerçekten. E, iyi gelir diye düşündüm. Yani öyle düşünmem bile benim için gerçekten çok saçma. Çünkü ben alışkın değilim öyle bir su içmeye. <laughs> Ya Şirin ya. Allah'ım ya. O yüzden arkadaşlar yani e, böyle sağ bademciğim falan böyle biraz gerçekten bir şey, şey yapmış, şişmiş. Bu bile çok kötü, insanın vücudunu çok halsiz bırakıyor. Çünkü sonuç itibariyle iltihap. Vücudun her alanında iltihap oluşumu zaten vücudu otomatikman zaten halsiz bırakıyor.
Gerçekten bu tarz şeylere de insanlar böyle e, eğer alışkın değillerse soğuk sulara cidden e, benim gibi böyle ılık su içmeye alışkınlarsa, ya ılık derken böyle kaynar falan değil yani. E, sonuç itibariyle soğuk değil su. Gerçekten o şekilde alışkınlarsa cidden soğuk içmesinler çünkü ses kısıklığı yapıyor. Bademcikleri olanlar e, bademcikleri şişiyor çünkü o konuda hassas olan insanlarımız da var. Mesela özellikle benim gibi, ben çok hassasım, çok buz gibi bir şeyler hakikaten yiyemiyorum, alışkın değilim. Hakikaten insanlarımız bunlara da dikkat etsinler. Ee, sağlıkla alakalı mı konuştuk? Olsun, önemli gerçekten. Çünkü hakikaten havalar çok sıcak. <laughs> Şirin'i bile çekemedim, düşünün. Şirin de var ya, ben çekmek istiyorum bir taraftan Şirin'i ama Şirin <laughs> şey Allah'ım ya. Şirin de bana gelmek istiyor. Vallahi Şirin de bana gelmek istiyor. Ne yapsın? Sevilmek istiyor. Neyse biraz esiyor. Esiyor ama sıcak esiyor ya. Çok enteresan. Cidden ya. Çok şey böyle bilmiyorum ya. Havalar soğuk oluyor. Diyoruz ki ay üşüyorum, yok yok yaz gelsin. Ya hava sıcak oluyor. Yok yok. Yok yok çok sıcak. Ee, şey gelsin ya, kış gelsin. Kış daha iyi. Nasıl bir insanız biz ya? Ya vallahi diyorlar ya insanoğlu e, ya gözünü toprak doyurur. Gerçekten bir şeyden memnun olmuyoruz ya. Çok kötü. Çok kötü bir şey. Yani bulunduğumuz konuma şükür etmiyoruz ya. O kadar kötü bir şey ki. Bunu genelleme tüm insanlarımız yapıyor. Ya hepimiz yapıyoruz. Hakikaten yapıyoruz. Yani elimizde bulunana şükretmiyoruz. Her şey de öyle değil mi? Gittiği zaman da vah vah gitti. Ya geri gelsin hesabı. Öyle bir şey olur mu ya? O yüzden neymiş? Elimizde bulunan böyle e, yani imkanlardan gerçekten e, biraz şükretmesini bileceğiz. Yoksa başka türlü hakikaten e, yaşam olmaz. İnsan kendisini sıkıntıya sokar. Psikolojikmen, ruhen. Gerçekten öyle. Bunu yaşamışsınızdır mutlaka. Sizler de yaşamışsınızdır. Hepimiz sonuçta insanız. Hepimiz bir takım şeyleri yaşıyoruz. Hepimiz bir şeyleri deneyimliyoruz. Bak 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 bak. Bak arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Benim kızım şimdi bu tarafa çıkıyor ya. Bu kızı ben şimdi ne yapayım? Ne yapayım seni? Ama inanılmaz derecede kontrollü bir kedi bu. İnanılmaz, gözleri yok ya arkadaşlar. Gel, gel bakalım. İnanılmaz derecede kontrollü. Yani gören kedilerden ben size şöyle söyleyeyim. Aşkım gel. İn. İn. Çabuk in. Çabuk. Şiro. Gel buraya. Gel. İn aşağıya.
Şimdi bazen diyorlar hani kedinin gözleri görmüyor falan. Hani nasıl? İnanın gören kedilerden e, ya iki kat daha emin olun ki kontrollü bir kedi bunlar. Cidden öyle. Gel kızım. Bak bak. Vallahi çok inanılmaz kontrollü. Hadi ben buradayım diye öyle çıkıyorsun. Ama ben içeriye girdiğim zaman o camı kapatacağım ama. Kapatacağım ama onu. Senin yüzünden çok sıcaklıyoruz ama yapacak bir şey yok artık. Şiromuz rahat etsin yeter ki. Değil mi aşkım? <laughs> Ee, arkadaşlar hem Şiro'mu görsel olarak gösterdim diyeceğim ama ya görmediniz ki. Bakın şöyle göstereyim annemi ben ya. Bakın benim Şirom bu. Annem benim. Hem görsel hem de mini bir sohbet tadında bir şeyler oldu. <laughs> Arkadaşlar bir dahaki e, videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.